Fransız kralının bin beş yüz yirmi beşte Pavia Muharebesi'nde esir düşmesinden sonra Fransa için sular kaynamaya başlamıştı. Protestanlığın en önemli kalesi yıkılma noktasına gelmiş ve artık gururu bir yana bırakmak olmayacak iş değildi. Aynı yıl İstanbul'a gelen Fransız elçi Jean Francappi, Kanuni'ye yardım mektubunu takdim etmişti. Teklifi geri çevirmeyen Kanuni, Sadrazam İbrahim Paşa'ya emir vererek Habsburg'a karşı gönderdi. Macar topraklarında ikinci Lajos'u karşılayan İbrahim, iki saat gibi kısa bir sürede Macar ordusunu yerin dibine gömdü. Lajos da bu savaştan sağ çıkamamış ve kaçarken bataklıkta can vermişti. Neticede Fransız kralı serbest kalmış ve Osmanlı-Fransa ittifakı başlamıştı. Bu video Mehmet Taha Historian ve Bozkırlar tarihine ithafen yapılmıştır. Bize verdikleri desteklerden dolayı teşekkür eder ve iyi seyirler dilerim. Macaristan'ın başına Erdel Voyvodası Janos Zopalya getirilmişti. Ancak Avusturya Arşidükü Ferdinand Macar topraklarında hak iddia etmişti. Ordusuyla Janos'u mağlup eden Ferdinand hız kesmeden Budin'e girmişti. Üstüne barış içinde yaşamak istediğini ve vergi ödemeyi kabul ettiğini söylemişti. Ne kadar makul bir teklif olsa da Osmanlı'nın büyük bir imajı vardı. Yenilginin üzerine vergi alacak bile olsa barış istemek bu imajı tümüyle çizip atmak demekti. Sefer emri veren Kanuni bütün hışmıyla Budin'e yürüdü. Dört gün gibi kısa bir sürede kaleyi geri almış ve Jason'a geri vermişti. Burada durmayan Süleyman Estergon'u almış ve gözüne Viyana'yı kestirmişti. Lakin burayı almayı başaramamıştı. Viyana kuşatmasıyla umutlanan Ferdinand, abisi beşinci Karl'ı arkasına alarak ultimatom niteliğinde iki elçiyi İstanbul'a gönderdi. Daha elçilerin teri düşmemişti ki Ferdinand, Estergon, Vişarat ve Vaç şehirlerini alarak Budin'e dayandı. Ama büyük bir hezimete uğradı. Bunun üzerine yirmi beş Nisan bin beş yüz otuz ikide Süleyman'ın Avusturya üzerine sefere çıkacağı haber alınınca barış yapmak için çok geç kalındığı anlaşıldı. Osmanlı ordusu Graz'a kadar girmiş ve Avrupa bu fetihler karşısında hiçbir şey yapamamıştı. Her karşılık vereceklerinin akıllarına Mohaç geliyor ve Osmanlı ordusunun bir yerde durdurulmasını umuyorlardı. Umutları Anadolu'da büyük bir isyan patlamasıyla yeşerdi. Süleyman bu isyanı durdurmak için başkente gitme kararı almış ve her sabah barış teklifi bekleyen Cermenlerin önüne çok ağır bir anlaşma atmıştı. İstanbul Anlaşması'na göre Osmanlı fethettiği bütün yerleri alıyor, Ferdinand Macaristan'dan vazgeçiyordu. Cermenler yıllık otuz bin altınla mükellef tutuluyor ve Osmanlı Sultanı Habsburg Kralı'ndan üstün sayılıyordu. Gerek maddi, gerek manevi olarak çok ağır olan bu anlaşma yine de barışı sağlayamayacaktı. İki devlet de toparlanıp bir an önce birbirlerine saldırmak istiyordu. Osmanlı Viyana ile kaybettiği imajını geri kazanmak ve Habsburglar Macaristan'ı tekrardan ilhak etmek istiyordu. Anlaşmanın kalıcı olmayacağı havadaki savaş kokusundan bile belli oluyordu.
Jason'un bin beş yüz kırkta ölmesinin ardından eşi, daha yeni doğmuş olan oğlunu Macar valisi yapmak üzere izin aldı. Bunu duyan Ferdinand adeta deliye dönmüş ve anlaşmayı dahi unutarak Budin'e saldırmıştı. Lakin Kanuni'nin sefere çıkmasıyla bütün ordusu yok edilmiş ve karargahı basılmıştı. Osmanlı'nın tekrar İstanbul'a dönmesiyle birlikte bir dağ eşkıyası gibi asker toplayan Ferdinand bin beş yüz kırk ikide tekrar Budin önlerine geldi. Bunu duyan Süleyman tekrar bir sefer kararı aldı. İstanbul'da toplanan ordu harekat dahilinde ilk olarak Edirne'ye hareket etti. Hız ve kabiliyet açısından erzaklar Tuna üzerinden gönderilecekti. Buna tekabil kışın ardından Tuna'ya paralel bir sefer haritası çizilmişti. Yol üzerindeki beylerbeylerine haber verilmiş ve köprülerin onarılması istenmişti. Bunun yanında bütün eyaletlerde askerlerin toplu ve tetikte olması bildirilmişti. Sofya üzerinden Belgrad'a varan ordu buradaki kuvvetler ile birleşmiş ve yoluna devam etmişti. Budin'e ilerleyen ordu Avusturya'nın ele geçirdiği kaleleri bir bir geri alarak hedefine yürümeye devam etti. Valpo, Siklos, Peçuy gibi önemli kaleleri alan Osmanlı ordusu yirmi bir Temmuz günü Budin'e ulaştı. yirmi beş Temmuz günü kaleye teslim olma çağrısı yapıldı. Lakin bu çağrı reddedildi. Estergon Kalesi, kuzeyden Vezir Mehmet Paşa, güneyden ise Yeniçeri Ağası Ali Bey, Rumeli Beylerbeyi Ahmet Paşa ve Bosna Sancakbeyi Ulema Bey'in kuvvetleri tarafından kuşatıldı. Osmanlı ordusu on beş bin, kale ise yaklaşık beş bin kişiden oluşuyordu. Orduda beş yüz kadar top ve on bin yüz kadar Yeniçeri vardı. Geri kalanları süvariler ve padişah askerlerini oluşturuyordu. Kale günlerce top atışına tutulmuştu. otuz bir Temmuz'da bir çağrı yapılmış, lakin bu da reddedilmişti. Tekrar başlayan top atışı Doğu Burcu'nun yıkılmasıyla sonlandı. Gedik'ten akan Osmanlı askerleri durdurulamamış ve savunucular iç kaleye sıkıştırılmıştı. Çok geçmeden teslim olmuşlar ve Habsburgların önemli komutanları burada esir düşmüştü. Lehistan fethi sonucunda endişelenmiş ve diğer hedefin kendisi olacağını sanmıştı. Süleyman'ı bir elçiyle tebrik edip hediyeler vermişti. Estergon Budin'e bağlanmış ve Tata'ya doğru hareket edilmişti. Yoldayken kalenin teslim olmasıyla birlikte dönüş hazırlıklarına başlayan orduya Şehzade Mehmet'in vefat haberi ulaşmış ve Süleyman bir yanında zaferin heyecanı, diğer yanda ölümün korkunçluğuyla İstanbul'a geri dönmüştü. İstanbul Antlaşması tekrar imzalanmış ve Habsburg yüzü kızarık bir şekilde Macaristan'dan umudunu kesmişti. Lakin Türklerin hala Viyana'yla bir hesabı vardı.